Diyebiliriz. Merhabalar hocam, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
İyi diyelim, iyi olalım, iyi olmaya çalışalım, moralleri yüksek tutalım vesaire.
İyisiniz.
Evet, teşekkür ediyorum öncelikle gerçekten bu yoğunluğunuzun arasında e, bize de fırsat ayırıp bilgilendirmeyi kabul ettiğiniz için.
Aynen. Ne demek? İnşallah işe yarar bilgiler olur herkes için, sizin için, bizim için.
Umuyoruz, umarız olur. Çok değerli olacaklar zaten. Ee, şimdi öncelikle koronavirüsle ilgili konuşacağımızı size söylemiştim. Ee, ben ilk vakanın ne zaman çıktığıyla ilgili e, bir şey merak ediyorum.
Evet,
E, bilgi almak istiyorum ve şu anda son durum ne? Mesela kaç vaka var, kaçı pozitif, kaçı ne, e, özür dilerim negatif e, ve sonrasında ölümle sonuçlanan var mı? Devlet ne gibi önlemler aldı? Bunları zaten şu anda evden siz de eğitim veriyorsunuz öğrencilerinize.
evet, evet, evet.
E, durum bu, bunu biliyorum.
Online eğitim.
Bizi detaylıca bilgilendirir misiniz?
Şimdi şöyle, e, bizim ilk vaka resmi olarak açıklanan ilk vaka yirmi altı Şubat gibiydi. Yanlış hatırlamıyorsam. yirmi altı yirmi yedi Şubat arası o civarlardaydı. İlk vaka böyle açıklandı.
Hı hı.
Üsküp'teydi ilk vaka. Negatif çıkan ilk vaka. Ondan sonra ama biz normal hayatımıza devam etmiştik. Yani o ilk vakadan sonra hani devlet e, şey altına aldık, kontrol altına aldık gibisinden hani biz normal devam etmiştik ama sonra İtalya'dan gelen e, bir doktorun konferans yapmasıyla birlikte, o doktorun e, koronavirüslü olmasıyla birlikte e, devlet biraz daha ciddi e, ele aldı meseleyi. Biz on bir Mart'tan beri okullar okullara eğitime ara verildi diyeyim. Tatil oldu demeyeyim de eğitime ara verildi. on bir Mart'tan beri evdeyiz.
Hı hı.
Ee, şu anki durum e, kayıtlarda geçen yüz otuz altı kişi var hasta olan.
Hı hı.
Bir iyileşen var. Dün resmi olarak açıklanan da bir hayatını kaybeden bir hasta var. Ee, durum şu an için böyle. Yoğunluk olarak Üsküp ve Debre e, yoğun hastanın olduğu yerler.
Hı hı.
Gostivar, ben Gostivar'da, Gostivar'a yakın e, yaşıyorum. Gostivar'da bir hasta vardı. Ama söylenenlere göre e, hani hastaneden çıkartıldığı söylenen, hani durumunun iyi olduğu söylendi.
Hı hı.
Bunlar genelde işte yurt dışından, Almanya'dan, İtalya'dan gelen gurbetçilerimiz. Hani onların buraya, oradaki durumdan sonra onların bu tarafa gelmesiyle beraber arttı buradaki durumlar. Şu an devletin,
Yani her yerde olduğu gibi Avrupa'dan bulaşan bir mevzu söz konusu.
Evet, evet maalesef öyle oldu.
Ee, şey iyi olmuş o e, yurt dışından gelen e, siyasiydi değil mi? Milletvekili dediniz.
Yok, doktor, bir doktor.
Onun e, ha, doktor. Bizde de bir e, şey var da benzeri bir durum vardı da o geldi aklıma, kafa oraya gitti, özür dilerim.
Evet.
E, peki hastanede durum nasıl? O kadar şey altındayız ki bu arada. Ben böyle her öksürüşümde Allah'ım ne olur ne olur ne olur falan modunda oluyorum.
Aynen, aynen, aynen artık.
<laughs> E, hastanelerdeki durumu merak ediyorum. Aynı şekilde bunları diğer Balkan ülkeleriyle de konuştuk. Mesela e, doktorların durumu nedir?
Evet.
Hemşirelerin durumu nedir? Genel anlamda hastanelerde işte bu maskeler, tulumlar yetersiz kalabiliyor. Sizde böyle bir şey var mı?
Yani şöyle ki bizim burada zaten hani genel olarak bakarsak bu virüsten önce de sağlık e, kısmı, sağlık sistemi mi diyeyim yet- yetersiz. Yani devlet hastanelerimizin çok iyi durumda olduğunu söyleyemeyeceğim maalesef.
Hı hı.
Şu anki zaten hani devletin bir an önce ciddiye aldığı hani okulları tatil etme, e, işte doku, akşam dokuzdan sabah altıya kadar sokağa çıkma yasağı geldi. Yani milleti sürekli ciddi alınması için hani uyarıyor devlet. Çünkü sağlık sisteminin hani Allah korusun çok ciddi bir meseleye gelirse bu çok ciddi sayılara ulaşırsak sağlık sistemimizin yet- yeteceğini düşünmüyorum. Düşünmüyoruz yani genel olarak. Çünkü devlet hastanelerimiz e, kötü durumda. Zaten bir tane özel ciddi bir hastanemiz var Üsküp'te. O da Üsküp'te. Hani e, herkesin Üsküp'e gidebilme meselesi de olabilir. Hani acil durumda gidilir tabii de ama hani demek istediğim e, zor olur herkes için, herkes adına. Şu an bile hani
Tabii şu an zaten şartlar çok zorluyor.
evet, şu an bile mesela gidip eczanelerden bir sürü şeyi bulam bulamayabiliyoruz. Mesela maske, ben geçenlerde maske aradığımda yoktu Gostivar eczanelerinde.
Hı hı.
Ee, yani şimdi az önce hatta bir eczacı arkadaşımla konuştum. Şu an mesela e, Sağlık Bakanlığı bazı eczanelerden, yani birçok eczaneden bazı ilaçları topladığını söyledi arkadaşım. Her olası bir durumda hani o ilaçlarla alternatif bir tedavi olabileceği için şu an hani hastanelerin onu kullanabilmesi adına Sağlık Bakanlığı'nın böyle bir şey e, uyguladığı söyledi.
Bu aslında hastaneler ve hastalar için mi bir tedbir olarak ele aldıkları ve uyguladıkları bir şey?
Yani hani tedbir amaçlı değil. Evet, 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 evet.
Ha.
Yani çünkü biraz
Umarız etkisi olur ama umar, yani rakam sınırlı mı yoksa hani mesela belli bir kısmını mı topladılar o toplanan ilaçların yoksa hepsini alıp hastanelere mi gönderdiler? Nasıl oldu?
yani tam tam kesin detayını bilmiyorum da arkadaşımın söylediği işte bazı ilaçların toplandığı oldu. Ee, bu hani tedbir amaçlı, hani olur da e, şey olursa hani bir ihtiyaç durumunda devlet hani müdahale edebilsin, kendi elinde olsun ilaçlar ve öyle müdahale edebilsinler diye böyle bir uygulama yapılmış. Yani ben e, devletin im- imkanlar sınırında bir şeyler yapmaya çalıştığını düşünüyorum. Ama bizim e, meseleyi ne kadar ciddiye aldığımız tartışılır.
Hı hı.
Yani durum böyle. Online geçişe, e, online
Mesela Sırbistan'da vesaire online.
online eğitime geçti üniversitelerde, ba- e, bazı liselerde.
Evet, o ne zamana kadar sürecekmiş? Sizde belli bir tarihi var mı onun yoksa?
Yani nor- normalde bizim o eğitime ara verilmesi on dört gündü. Onun da yarın işte son günü.
Hı hı.
Ama yeni bir açıklama yapılmadı. Hani okula e, okullara devam edecek miyiz? Hani okula dönecek miyiz? Yoksa bu sisteme mi devam edeceğiz? Onun şu an bir açıklaması yapılmadı hala.
Hı hı.
Biz de bekliyoruz.
Süresi belli değil.
Ee, ne olacak diye.
Yaşlılara uygulanacak olan herhangi bir yaptırım var mı veya vatandaşlara sokağa çıkma yasağı e, geldi dediniz.
Evet, süresi belli değil.
Bu işte belli bir yaş grubu mu yoksa genel anlamda mı?
Evet,
Mesela şu anda Sırbistan'da yaşlılar için elli beş yaş üstü diye biliyorum bir cezai yaptırım da uygulanacak dışarı çıkılması durumunda.
evet.
Sizde var mı öyle bir şey?
Bizde e, yaş sınırı getirilmedi E, ama sadece hani e, dokuz akşam dokuzdan sabah altıya kadar herkesin hani sokağa çıkma yasağı oldu.
Her yaş grubu için geçerli.
Her yaş grubu için geçerli ve büyük e, maddi yani cezaları var eğer dışarı çıkarsan. E, kafeler kapatıldı, alışveriş merkezleri kapatıldı.
Hı hı.
Yani böyle toplu e, toplanılabilecek yerler kapatıldı diyeyim size. Bugün ben mesela bankaya uğradım bir iş üzeri. Orada mesela bir, bir kişi içerideyken seni dışarıda bekletiyorlar. O işini bitirince seni alıyorlar. Hani e, böyle çalışmaya çalışıyorlar. Böyle bir tedbir almaya çalışıyorlar. Ama e, yani halk olarak ne kadar ciddiye alıyoruz tartışılır. Yani
Çok almıyoruz aslında ama e, şeyi okumuştum bizim Balkanların korkusuz olduğunu ama bu aslında şakaya gelen ve e, dalgaya vurulabilecek, korkmuyoruz denilebilecek bir konu değil. E, hepimizin hayatı, sevdiklerimizin hayatı söz konusu.
evet,
E, ben çok teşekkür ediyorum aktardığınız bilgiler için.
evet.
Sağ olun. E, dilerim bir an önce atlatalım bunu.
Ben çok teşekkür ederim.
E, öğrencilerinize de e, size de Artık keyifli, eğitimli saatler mi diyeyim, ne diyeyim bilemedim.
İnşallah. İnşallah.
Ee, sağlıklı günler diliyorum hepinize.
<laughs> İnşallah. Özledik. Özledik okulu. <laughs> Ben de sizlere
<laughs> Hoşça kalın. Çok selamlar Makedonya'ya.
iyi akşamlar. Hoşça kalın. Aleykümselam.